Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde bir evde çıkan yangında dumandan etkilenen 5 kişi vatandaşlar ve itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Alınan bilgiye göre sabah saatlerinde Pınarbaşı Mahallesi Gürbüz Sokak'ta 3 katlı bir evde elektrik tesisatından çıkan yangın önce çekyata daha sonra diğer eşyalara sıçradı. İkisi çocuk 5 kişinin yaşadığı evde bulunanların çıkarılması için önce vatandaşlar daha sonra olay yerine gelen itfaiye ekipleri seferber oldu. Baba Hakan Kılıç yarı baygın şekilde evden çıkarılırken çocuklar Zübeyde ve Tevfik ile anne Rüveyda Kılıç, büyük baba Tevfik Kılıç'a ambulansta ilk müdahale yapıldı. Dumandan etkilenen büyük baba Elbistan Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.